İsmim Adem Kılıç. 40 yıldır elektronik üzerine Kırşehir halkına hizmet veren bir aileden geliyorum. Babamla beraber bu işi yapıyoruz. Kırşehir halkına da hizmet vermekten onur duyuyoruz.
Efendim malum teknolojinin her geçen gelişmesiyle beraber uydularda artık yeni televizyon ve güncellemeler başladı.
Evet.
Vatandaşlarımız uydu güncellemeler için sizden ne kadar talep ediyor?
Şimdi şu şekilde bilgi vereyim ben size. Vatandaşlarımızın ellerindeki, daha doğrusu benim son 4 senedir veya ortalama 5 senedir sattığım cihazların hepsinde TKGS özelliği var. TürkSat otomatik güncelleme özelliği. Bunun açılımı şu. Örnek veriyorum, yeni bir kanal geldiği zaman sistem otomatik yeni kanalı uydu cihazına kendisi yüklüyor. Bir kanal yayından kaldırıldığı zaman kendisi otomatik o yayını çıkarıyor. Bu sayede vatandaşlarımız bizden rahat bir hizmet alıyorlar ve durmadan yeni kanal geldiğinde veya yeni kanal gittiğinde veya kanalları, cihazları taşımak, kanalları taşımak istedikleri zaman bize müracaat etmek zorunda kalmıyorlar. Çünkü TKGS sayesinde, TürkSat 4A'daki bu özellik sayesinde kendileri otomatik güncelliyor. 5 yıl önceki verilen cihazlarda da veya bizden alınmamış farklı olan cihazlarda da vatandaşlarımız bize ürünlerini getiriyor. Biz burada televizyona takıp tek tek frekanslarına bir saat izin isteyip istedikleri listeye göre ayarlayabiliyoruz. Bizim müşterilerimize şu saatten sonra uydu alacak olan vatandaşlarımıza iki tane önerim olacak. Birincisi, cihazın üzerinde kesinlikle Full HD olsun. Yani Full HD özelliği olsun. İkincisi de TürkSat TKGS özelliği kesinlikle olsun. Zira ayarlamayla durmadan uğraşırsınız veya servise gidip ayarlatmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da sizin için hem zaman hem vakit kaybı olur hem de maddi anlamda kaybı olur. Bir de bizim 4K dediğimiz sistemimiz var. 4K nedir? 4K yüksek çözünürlüklü Full HD'nin daha da gelişmiş halidir. Pikselleri milyonlarca kez tekrar tekrar parçalanmış halidir. Alacağınız uydu alıcılarda 4K özelliğini istiyorsanız eğer televizyonunuzun da 4K'lı olması lazım. Yani bunun için özellikle illa 4K'lı olsun diye bakmanıza gerek yok. Sebebini söyleyeyim. Zaten 4K'lı televizyonlarımızın kendi içerisinde gömülü uydusu var. Bu ne demek? Zaten onun içerisinde bu anlattığım özelliklerin hepsi mevcut. Full HD'li standart bir cihaza 4K'lı uydu alıcı alacağım diye hiç uğraşmanıza gerek yok. İlla ben gelişmiş bir cihaz almak istiyorum diyorsanız Android özellikli cihaz alabilirsiniz. Yalnız Android'in de güncellemeleri belli bir yere kadar size hizmet verecektir. Benim size önerim, normal kanallarımı izleyin diyorsanız Full HD'li 2 yıl garantili Kırşehir'de servisi olan otomatik uydudan güncellemeli TKGS'li bir uydu alıcısı almanız olacaktır.
Efendim vatandaşlarımızdan gelen diğer bir soru şu şekilde.
Evet.
Televizyonlarda uydusu kendinden alıcılı diyor. Bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Teşekkür ederim Mesut Bey. Çok süper bir soruydu. Şimdi sevgili vatandaşlarıma şunu demek istiyorum. Kendinden uyduluğunu çanak ihtiyacı olmadan çalışıyor diye algılıyorlar. Öyle bir şey yok. Sadece televizyonun kendi içerisinde gömülü uydu alıcısı ve uydu sinyali girişinin arkasında olduğunun işaretidir o. Yani o cihaza da o televizyona da kesinlikle çanak sinyali girmeniz gerekiyor. Gerek merkezi sistem olur, gerekse bağımsız çanağınız olur. Ancak bu sinyal kablosunu taktığınız zaman görüntü alabilirsiniz.
Öbür türlü eğer görüntü izlemek istiyorsanız internet üzerinden çalışan IP cihazlardan almanız gerekiyor.